Elhamdülillahi, elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, usikum ve nefsiyel asiyete bi takvallahi ve ta'atih. İnna Allaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihi'l kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Minel müminine ricalun sadakû mâ âhedullah aleyh. Feminhum men qadâ nahbehu ve minhum men yentazir ve mâ beddelû tebdîlâ. Sadakallahul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem: Men qâtele litekûne kelimetellahi hiyel ulya fehuve fî sebîlillah. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Müminlerden öyle adamlar vardır ki Allah'a verdikleri söze sadık kaldılar. İçlerinden bir kısmı verdikleri sözü yerine getirmiş, şehit olmuştur. Bir kısmı da şehit olmayı beklemektedir. Verdikleri sözü asla değiştirmemişlerdir. Okuduğum hadis-i şerifte ise Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Kim Allah'ın sözü yücelip hakim olsun diye savaşırsa o Allah yolundadır. Kıymetli müminler, millet olarak dün olduğu gibi bugün de büyük badirelerden geçiyoruz. Ağır imtihanlar veriyoruz. Çanakkale ve Kurtuluş Savaşlarında olduğu gibi bugün de vicdanı körelmiş, insafı ve insanlığını kaybetmiş güçlere, bizi tarih sahnesinden silmek isteyenlere karşı amansız bir mücadele veriyoruz. Yine dün olduğu gibi bugün de kadını, erkeği, genci, yaşlısı, hasılı milletimizin her bir ferdiyle bayrağımızı indirtmeyecek, ezanlarımızı dindirtmeyecek, vatanımızı çiğnetmeyeceğiz.
Bizleri başarılı kılacak olan Allah'a karşı sarsılmaz imanımızdır. Vatana, ezana, bayrağa ve bağımsızlığa olan sevdamızdır. Yüreğimizdeki şehitlik ve gazilik arzusudur. Bu böyle bir iman ve vatan aşkıdır ki Cenab-ı Hak bu aşkla toprağa düşenleri şöyle müjdelemektedir. Allah yolunda öldürülenleri sakın ölü sanmayın. Bilakis onlar diridirler. Allah'ın lütuf ve kereminden kendilerine verdikleri ile sevinçli bir halde Rableri yanında rızıklara mazhar olmaktadırlar. Değerli müminler, Mehmetçiğimiz daima mazlumun yanında, zalimin karşısındadır. Dünyanın iyiliği için cephede, insanlık adına siperdedir. Hakları ellerinden alınanların imdadına koşmak için seferdedir. Mehmetçiğimiz وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ اِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا de ki hak geldi, batıl yıkılıp gitti. Zaten batıl yıkılmaya mahkumdur ayetine iman ederek hakkın yanında batılın karşısında dik dik dimdik ayaktadır. Yine Mehmetçiğimiz وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا وَاَنْتُمُ الْاَعْلَوْنَ اِنْ كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Gevşemeyin, üzülmeyin. Eğer iman etmişseniz üstün olan sizlersiniz ayetine gönülden bağlanarak zaferden zafere koşmaktadır. Yine Mehmetçiğimiz Peygamber Efendimizin cahidu bi eydikum ve elsinetikum ve emvalikum, ellerinizle, dillerinizle ve mallarınızla cihad edin nebevi çağrısına uyarak düşmanın hayasızca akınına dur demektedir. Aziz müminler, terörden bunalan coğrafyalara barış, umudu tüketilmek istenen masumlara umut, huzuru kaçırılan mahzunlara huzur dağıtmak üzere sefere çıkan Mehmetçiğimiz dün hain bir saldırıya uğradı. Acımız büyük, yüreğimiz buruktur. Şehitlerimizin ruhu şad olsun. Milletimizin başı sağ olsun. Yüce Rabbimiz yaralılarımıza şifa ihsan etsin. Bizlere bir daha böyle acılar yaşatmasın. Şu hususu unutmayalım ki bizi biz yapan, bizi millet yapan değerlerimizin etrafında kenetlendikçe kazanamayacağımız hiçbir mücadele yoktur. Birlik ve beraberlik ve kardeşlik şuurunu diri tuttukça karşı koyamayacağımız hiçbir hain saldırı, elde edemeyeceğimiz hiçbir zafer yoktur.
Hiç şüphemiz yok ki Cenab-ı Hakk'ın yardımıyla hainlerin oyunlarını bozacak, zalimlerin tuzakları ayaklarına, hileleri başlarına dolanacaktır. Dün olduğu gibi bugün de zafer, Hakk'ın ve hakikatin yanında yer alan aziz milletimizin olacaktır. Kur'an'ın ifadesiyle seyühzemul cem'u ve yuvellûned dubur. Yakında o topluluk da yenilecek ve arkalarını dönüp kaçacaklardır buyurmaktadır. Muhterem Müslümanlar, geliniz şu icabet vaktinde ellerimizi semaya, gönüllerimizi Rabbimize açalım. Hep birlikte Yüce Mevlamızdan niyaz edelim. Şu kopan fırtına Türk ordusudur ya Rabbi. Senin uğruna ölen bu ordu budur ya Rabbi. Ta ki yükselsin ezanlarla müeyyed namın. Galip et çünkü bu son ordusudur İslam'ın. Allah'ım kahraman ordumuza nusretini ve zaferini, cennet yurdumuza lütuf ve bereketini ikram eyle. Allah'ım şehitlerimize merhametini, gazilerimize inayetini, milletimize şefkatini esirgeme. Ya Rabbi ezanımızı dindirtme, vatanımızı böldürtme, bayrağımızı indirtme, başımızı eğdirtme, Mehmetçiğimizin ayağına taş değdirtme. Ya Rabbi birlik ve beraberliğimizi, sabır ve metanetimizi artır, acılarımızı dindir, umudumuzu zafere eriştir. Amin. Ela inne ahsenel kelami ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ân festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamûn. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned dîne indellâhil İslâm. Barakallahu. El-ahyâi vel emvâti. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala âlihi ve sahbihi ecma'in.
تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان شرف صفيه، فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أيد كلمة الحق والدين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أيد كلمة الحق والدين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.